Arkadaşlar merhaba. Samsung çamaşır makinelerinde kalibrasyon ayarı. Yeni nesil makinalarda makinenin yerini değiştirdiğinizde ya da su terazisiyle herhangi bir ayarlama yaptığınızda ya da bazen dengesiz ya da ağır yük koyduğunuzda makinenin kalibrasyon ayarı bozulabiliyor. Bunu nereden anlarız? Loklama şeklinde vurgulu bir ses duyduğunuzda, sıkma sesinde, dönme sesinde özellikle burada bir kalibrasyon ayarı bozukluğu vardır. Bunun için makineniz boşken, kapağı kapalıyken makineyi çalıştırıyoruz. Makineyi çalıştırdıktan sonra arkadaşlar menü farklı olabilir ama tuşlar genelde aynıdır. Gecikmeli bitir ve sıcaklık tuşuna aynı anda basıyoruz. CB'yi gördükten sonra arkadaşlar 3 saniye basınca çıkıyor. Başlatma tuşuna basıyoruz. Makineniz yaklaşık 2,5-3 dakika boyunca sağa ve sola dönerek kazanın kalibrasyonunu yapacak. Tabi burada unutmayacağımız bir şey arkadaşlar, makinenin normal su terazisinde herhangi bir sıkıntı yokken kalibrasyonu bozulan makinenin makine dönerek kalibrasyonu yapmaya başlayacak. 3 dakika kadar sağa ve sola dönecek. Daha sonrasında bu kalibrasyon bitecek. Kalibrasyon bittikten sonra arkadaşlar tekrar herhangi bir vurgulu loklama sesi duyana kadar makinenizi sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Genelde bu tip şikayetler duyulduğunda, hissedildiğinde servis çağrılır. Servis bu işlem için işte garanti kapsamında değilse hele mutlaka bir işte 100-150 lira neyse gelip bunu ayarlamak için ücret ister. Ama siz bunu ücretsiz kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. 3. dakikanın sonunda normal çamaşır bitmesi gibi bir müzik çalacak. Ekranda 0 ibaresi belli olacak ve makineyi kapatmanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda 0 çıktı ve kalibrasyonu bitirdi.